Tata! Yarenim kalk. Bir tebrik et beni. Bir sarıl öp bakayım. Hadi ne oluyor ya? Kızım dün gece bir numaralar yaptım var ya, görsen aklın hayalin durur yani.
Gördüm ben göreceğimi Osman. Uzatma, defol git.
Ne oluyor ya?
Elinin körü oluyor Osman. Bak ne oluyor. Kızım kadını bir gör. Kadın çirkin ya. Kadının suratına bakmazsın. Bu mu çirkin dediğin kadın Osman? Ha? Bu mu çirkin dediğin kadın? Çirkin mi bu kadın Osman?
Yani yani e, kime göre neye göre yani güzellik, çirkinlik onlar değişir ya bence. Çirkin yani.
Gerçekten yalanlarını dinlemekten bıktım biliyor musun? Gerçekten bıktım. Uzatma artık olur mu? Bitti.
Ne? Nasıl bitti der? Ne, ne demek bitti?
Bitti Osman, bitti. Ben Hayati'yle nişanlanacağım. Bitti.
Ne diyorsun sen ya? Ya bir git öyle şaka yapma ya. Ne diyorsun?
Git Osman, git. Git, ne duruyorsun, git.
Dünyan yıkılmış, enkaz altındasın. Sessiz çığlıkların çare olmuyor. Canından can gitmiş, uykuların haram. Bir kabus hayat, içinden çıkılmayan. Bitmez mi bu çile, geçmez mi kara günler? Duymaz mı sesini yaradan? Dinmez mi gözyaşın, gelmez mi bu bahar? Açmaz mı çiçekler yeniden?
Umudunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler neler doğar. Kendini bırakma, vazgeçme hayattan. Umudunu
Osman? Osman ne oldu?
Bittim ben abla. Sevdiğim kadın aşkım yarenimi bıraktı gitti yani.
Ay kıyamam ben sana. Gel. Gel donacaksın gel. Gel yavaş. Gel.
Ayakkabı
Tamam sonra çıkarım.
söyledim. Anlattım yani her şeyi. Anlamadı. Tamam. Yani yalancıyım. Serseriyim de yani. Öyle o kadar yani. Ensesinden tutup da yani kapının önüne koyacak kadar da değil.
Çok kötü olmuş Osman. Çok kötü.
Abi biz yarenimle ya. Ta çocukluktan ya. Şu kadar çocuktuk yani biz sevdalıydık. Bunca yılda anlamaz mısın yani Osman'ı? Anlamamış işte.
Ah Osman. Aşk insanın gözünü kör eder. Dilini lal eder. Tanımadığından değil de işte. Belli ki ateş düşmüş yüreğine.
Neler söyledim ona. Ne diller döktüm yani. Anlamadı.
Güzel şeyler söylemişsindir. Kalıbımı basarım güzel şeyler. Keşke bana söylenseydi. Birileri çıkıp söyleseydi bana. Senin gibi biri söyleseydi mesela. Anında inanırdım.
Söyler misin Osman? Söyler misin? Yalan da olsa, gönül almak için de olsa sırf. Söyler misin? Bana güzel bir şey söyler misin?
Ben söylenecek bütün güzel şeyleri yarenime söyleyip bitirdim. Bende kalmadı artık söz. Kapattım yani. Sözüm bitti yani.